Yavaş gidiyor zaten ya. Tamam, zehri aldı bir. Bizimkilerin çok böyle oturma işi kalmadı. Arkadaşlar selam. Güzel bir cumartesi günü gazlamaya çıktık. Marmaris'e gideceğiz arkadaşlar bugün. Marmaris'te şöyle bir yazın havasını alalım dedik. Bir bakalım yaz gelmiş mi? Ya videoda otostopçular çok hızlı geçiyorsun diyen arkadaşlar olmuştu. Alın bakalım, yavaş yavaş geçelim. Böyle yürüyorlar. Bakıyorlar, yürüyorlar. Şeritte gidiyoruz, herif bize yandan giriyor ya. Adam yandan yandan sokuluyor ya. Arkadaşlar eğer küçük C C ile trafikte gidiyorsanız gerçekten bu problem. Çünkü araç sürücüleri sizi görmüyor ve araç olarak saymıyorlar, sizi sıkıştırıyorlar. Bakın şimdi ben bin C C motorla gidiyorum. Egzoz barın barın bağırıyor. Tamam mı? Yani adamın görmemesi için hiçbir şey yok. Holiganlar gibi aynasını mı kıralım? Kapısına tekme mi atayım yani? Ne yapayım? Evet. Tofaş ne yapıyorsun? Plakan yok, hiçbir şeyin yok ya. Bak kaldın, sol şeritte kaldın abi, ne yapacaksın? Adam trafik canavarı ya. Plaka da yok alçak adamda. Çok güzel kardeş kardeş gidiyorlar. Arabacı niye gaz vermiyor anlamadım ya. Kamyon zaten basıyor tamam da. Evet, adamları görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ikisi de şeridi kapattı gidiyorlar koç gibi. Dostlar biraz bin R R'dan bahsedeyim. Ee, yazanlar oluyor işte. Memnun musun? Artısı nedir, eksisi nedir? Yani arkadaşlar bu motoru alıyorsanız en başta yakıtla ilgili yani kafanıza bazı şeyleri artık çıkarmış olmanız lazım. Çünkü on litrenin altında yüz kilometrede yakmıyor. Kilometresini özellikle racing olduğu için düşük almaya çalışın. Mümkün olduğu kadar tanıdık bir, bildik bir motor almaya çalışın. bin R R'ın tabii en güzel yönü her devirde neredeyse güç var. Alt devirler dolu.
Akçapınar Şirinköy tabelasından döndük arkadaşlar buraya. Sonra şurada ne var? Akçapınar Azmağı diyor. Falan filan işte. Arkadaşlar o manzarayı görüyorsunuz. Yavaş gidiyor zaten ya. <laughs> Gençler motoru biniyor da dayı hareket yapıyor ya kendi kendine. Evet dostlar, burası meşhur Ağaçlı yol dedikleri yer. Serin bir de. Çünkü Gökova Körfezi'nin e, rüzgarı geliyor buraya. Ve burası hep böyle tatlı tatlı esiyor. Yazın sıcakta gelin oturun, hiç terlemezsiniz burada. Rüzgardan dolayı nem de olmuyor haliyle. İşte eğlenenler falan buraya geliyor fotoğraf çekimine ya da bu bölgeyi görmeyenler geliyor. Ya adamlar araba da üstümüze üstümüze geliyor ha, babasının yolu sanki. Neyse şimdi bulaşmayalım ona. Bura böyle güzel bir yer ya. Dostlar tabi burada ağaçlara kalıcı olsun diye arkadaşlar isim, tarih, işte bizim klasik tuvalet arkası yazıları gibi, tamam mı? Kabinlerdeki yazılar gibi burada da adamlar ağaçlara yazmış bunları. Şurada görüyorsunuz. Adam burada sanatını konuşturmuş. Tabi ağacın da içine etmiş. Arkadaşlar burası Marmaris. Marmaris'e girdik. Evet. Tık tık tık. Biliyorsunuz ben kırmızıları severim. Bütün kırmızılarda da yakalanırım. Evet, Marmaris bizi yine bir kırmızı ışıkla karşıladı. Ya aracımla gideyim, motorla gideyim abi fark etmiyor ya. Yani kırmızıları çekiyorum ya. Turistleri tekneye aldıkları meydan burası dostlar. Atatürk Anıtı'nın olduğu yer. Güzel bir ortam var burada. Şöyle biz de burada bir yere gireriz. Diyorum ki şuradan karşıya geçelim. Motorumuzu da park edelim. Biraz etrafı göstereyim size. Sonra da yerimizi değiştiririz duruma göre diyorum. Tabii meraklı gözler burada. Yatan arkadaşlar, güneşlenenler. Herkes burada yani.
Kleopatra. Evet. Yalnız dehşetmiş ha şu geminin girişi. Korkutur ya. Böyle iyi diyor yani. Burası meydan arkadaşlar. İşte tur tekneleri buradan hareket ediyor. Bir kısmı daha ileride. Şöyle bir parkı var. İnsanlar mutlaka burada bir duruyor yani. Bunlar da turist arkadaşlar. Zaten bizimkilerin çok böyle oturma işi kalmadı. Ağırlıklı turistler geliyor artık. <laughs> Şimdi buradan karşıya geçelim. Sonra bir sahilde ufak ufak gidelim. Ondan sonra da bir yerde otururuz. Kamera kaydımız yettiği sürece çekim yaparız. Ondan sonra da çıkar gideriz gazlamaya. Simsar dayı tabi ikna etmeye çalışıyor var gücüyle. Hiç öyle de bir hava yok yani. Heh. Köpeğin yeri efsaneymiş ama. <laughs> Tabi biz burada bu hızla gidersek yanar yalnız motor. Dostlar evet, burada da ufak ufak denize girenler var. Tabi bu turist modu değil bunlar. Bunlar genelde yerli arkadaşlar. Yani güneşleniyor insanlar genelde. Dalga var. Sezonda da çok bir numara yok henüz. Şöyle sizin için de sahili çekmiş olayım. Gelmeyi düşünenler için böyle bir yer Marmaris. Ana caddesi bu arkadaşlar. Denize e, kıyı olan caddesi bu kadar. Diğer taraflar iç kısım oluyor. E, yani işte tercihinize göre takılıyorsunuz, yiyip içiyorsunuz. Yuh be, bu ne ya? altmış saniye şey mi olur ya? altmış saniye lamba mı olur ya? Değil mi? Çok değil mi altmış saniye? Vallahi kontağı kapattım ya.
Hararet yapar vallahi durduğu yerde.
Ya zaten yüz dört falan yazıyor ekranda. <laughs> Bir şey de yapmadık. Bir tur attık geldik ya.
Büyük makinenin zararı abi.
Demek ki iki tur atman lazım.
Ya alacağım.
Bir tur olmuyor.
Nasıl?
İki tur atman lazım.
Ya abi iki tur atsak iki yüz olur.
Yeni yaptılar bunu yazdı.
<laughs> Değil mi? Yani yoktu. Ben de hatırlamıyorum öyle. Burada kasksız olunca ce- ceza yazmıyorlar mı?
Mobeselerden yazıyorlar da ne zaman uğraşırlarsa abi. Kendi kafalarına göre. Aa bak şu an mobese buraya <laughs> görüyor ama mesela belki yazacak bana, bilemem o kadar.
He.
O sadece Marmaris'te geçerli bir şey.
Marmaris özel, evet. <laughs> Hadi kolay gelsin. Yaz havası var da millet ne yapıyor? Mekanlar çaycılarla dolu tabi. <laughs> Nazar etmeyin, sizin de olur. Evet. Biraz burada kalalım. Şöyle manzaraya bakalım. Denize girenler var, giremeyenler var. <laughs> Kırmayalım seni. Evet. Hadi bakalım. Tamam, zehri aldı bir. Evet, ikinci zehir. <laughs> Bak, kaldı mı? Sen? <laughs> Sen geç ya. <laughs> Tamam mıyız? <laughs> Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Eyvallah. Hadi görüşürüz. Dostlar, işte takipçilerimizden de küçük bir selamlaşma oldu. Biraz da yan verelim, az da çektiğimiz olsun. Haftaya görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın.